Seni belediye başkanı yapacağım. Olur mu belediye başkanı? Gelin size birer top dondurma alayım. Binin arabaya. Başkan abi, söyle başkan abi. Sıraya girin. Muhammed al.
Başkanım çok teşekkürler. Ben de başkana çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Oy vereceğim ona.
Hadi görüşürüz.
Başkanım kolay gelsin başkanım.
Sağ olasın. Talimata uyuluyor değil mi? Mangal yakılmıyor. Her tarafta orman yangını var. Bak buralarda da bizim ormanlar var. Kolay gelsin.
Geldiniz, hoş geldiniz.
Kaynadı mı bu?
Evet.
Biraz diri değil mi?
İyi ama böyle gibi.
Elinize sağlık. Emine ne örüyorsun? Dırmığıyla çekiyorsun. Organik, organik değil mi bulgur?
Aynen öyle.
Emine siz buna ne diyorsunuz kız?
Tosbağa diyor.
Niye kaplumbağa deyip de sosyeteye girmiyor?
İşte öyle başkanım koy deyince tosbağa.
Yılan da tutar mı kız?
Tutarım.
Ulan bu tam benim kafadanmış bu Emine la.
Vallahi hiç korkum yok.
Şeyin açıl kız şu tişörtünün şeyine, iliğine.
Tabii beyazları giydim başkanım bizim tişörtler.
O ne yapıyor?
<laughs>
Selamünaleyküm. Nasılsınız? O demir kalkacak. Oranın içi temizlenecek. Tamam mı? Ora pırıl pırıl olacak yani. Şuralar tamir olsun. Aynı şekilde kalkan taşlar, boşalan harç, boşalan aralar, tamam mı? sıfır üç kumuna. Çimentosu da bol olsun ha. Az olunca ne oluyor? Ertesi günü geri kalıyor oğlum.